Öncelikle etkinliğin başlamasına bu kadar az kalmışken kendini nasıl hissediyorsun?
Kendimi tam hazır bir şekilde mükemmel hissediyorum. Zaten başlamadan önce birçok antrenman ve scrim maçları olduğu için takımımızla bu sürece sımsıkı bir şekilde hazırız.
Peki geçtiğimiz seneden sonra bu yıl takımda bir farklılıklar var mı?
Takım komple baştan aşağı kurulmuş bir takım. Son bir aydır beraber oynuyoruz PMPL süresinden önce. Bu süreçte de en iyi şekilde hazırlanmayı kendimize planladık ve uygulayabildiğimizi düşünüyorum. PMPL süresince de bunu gösterebileceğimizi düşünüyorum.
Peki bu PMPL sezonunda kendinden ve takımından beklentilerin nelerdir?
Kesinlikle üst tura çıkacağımızı, yani EMEA'da oynayacağımızı, Avrupa'da takımımızı temsil edip PMGC offline'a kadar gidebileceğimizi düşünüyorum. Bu özgüvenle, bu özveriyle geliyoruz PMPL'e.
Harika. Peki senin kendin için en büyük hedefin nedir?
Benim için en büyük hedef öncelikle takımımla PMGC oynamak ve kendim de en büyük hayalim PMGC offline turnuvasında bulunmak. Kesinlikle bu yani.
Ümit ediyorum bunu başarırsın. Peki buraya gelirken gelmeden önce ne gibi hazırlıklar yaptınız?
İnşallah. Buraya gelmeden önce dediğim gibi bir aydır beraber oynuyoruz. Bir ay öncesinde de PMPL takımlarının bulunduğu scrimlerde, turnuvalarda bulunduk. Bu scrim turnuvalarda da gayet iyi bir şekilde kendimizi gösterdiğimizi düşünüyoruz. Bütün kozlarımızı paylaşmadık rakiplerimizle. PMPL'de en iyi şekilde görecekler.
Teşekkürler. Peki 3 oyuncu değişikliğinden zaten sen de bahsetmiştin. 3 farklı oyuncu var Fenerbahçe'de şu anda.
Evet.
Bu 3 oyuncunun gelmiş olması takımdaki oyun stilini de değiştirecek mi? Yoksa aynı Fenerbahçe'yi görmeye devam edecek miyiz?
Daha iyi bir Fenerbahçe'yi görmeyi artık göreceksiniz diyebilirim. Daha iyi bir Fenerbahçe'yi göreceksiniz. Çünkü bir ay gibi kısa bir sürede ben çok iyi bir şekilde uyum sağladığımızı düşünüyorum. Önümüzdeki sezonlarda da bunu zaten net bir şekilde gösterebileceğimizi düşünüyorum.